Merhaba arkadaşlar, ben Yusuf. Bu bölümde Project Zomboid'de kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son Tüccar Birliği'nin açmış olduğu dükkana gelmiştik, markete. Buradan birazcık alışveriş yaptıktan sonra arkadaşlarımız olta falan aldılar. Biz de geri dönecektik. Bakalım neler yapacağız, görelim. Ve ne yaptınız, bir şeyler aldınız mı?
Bakıyoruz dede, bakıyoruz.
Ha, ben de şuradan birazcık cips alayım.
Alacağınızı aldınız mı?
Ben aldım da şurada biraz oturayım dinleneyim.
<laughs>
Bir dakika.
Burada ne satıyorlarmış? Oo, burada tamir aletleri var. Lastik tamiri, e, metal tamiri, arabanın metal olan tüm parçaları.
Bu oltayı nasıl tamir edeceğiz?
Olta tamir edilmiyor. Kırıldı mı kırılıyor.
Benzin bidonu.
Üç evler tarafında almaya çalışırsan seksen dolardan satarım oltayı.
Olta işi birazcık pahalı iş ya. altmış dolar çok pahalı bence.
Fark ettim de fark ettim.
Değer.
Buradaki satıcı biraz bizi sikiyor gibi.
Na
Biraz.
Ya sen de seviyorsun gibi ha.
nasıl nasıl craftlayacağız onu? Nasıl craftlayacağız onu?
Gidiyor gidiyor aşıma gidiyor.
Onu craftlayamayabilirsin.
<laughs> Ya.
Burada bazı insanlar var. Onları yapan ve üreten. Bu tacirlere de aslında bu adamlar gönderiyor bunları. Onlarla belki işbirliği yapabilirsen bu balıkçılarla birlikte sana gösterebilirler bunların nasıl yapıldığını. Ama onun dışında yapabilmen zor. Öyle diyeyim ben sana. Hay anasının.
Ne oldu ya? Bir şey mi oldu?
Tadı çok kötü ya bunun.
Ya şuradan bir ilaç al. Geçer ağzının tadı. Düzelir.
Nerede?
Bak şurada bir tane atom ilacı diye bir şey var. Onu içiyorsun hasta olunca. Yuh ya, on beş dolar istiyor.
Bunların fiyatları da evet güzelmiş.
Olacak iş değil. Vay orospu çocukları.
Ben bir üstümü başımı kurutup geleyim yahu.
<laughs> Bu koltukta iyiymiş, ben şuraya geçeyim de oturayım. <laughs> Bu dükkanın sahibi yok mu ya? Buralarda filan konuşan bir adam olması lazım burada hep.
Dayı oraya oturma istersen. En son orada birilerini ağırlıyorlar mıymış neymiş. Sadece iletişim oturuyormuş.
Ne ya, çok rahat burası, baksana. Oo.
Ona göre.
Ha, öyle mi diyorsun? Ben kalkayım o zaman.
Hmm. O vurdurtma bizi de.
Yok yok. Ben kalkayım o zaman. O oldu. Ha, şeyi sormuştum ben bak, gelirken yolda baston buldum, nasıl? Değil mi?
Bakayım. Koysana yere bakayım.
O okey çubuğu ama tam bir baston. Bak. Çok iyi bence.
Hmm. Fena değilmiş bu.
Biraz kötü olmuş. Bunda birilerinin kafasını ezdin herhalde.
Bence sağlık kiti çalsak kimse bir şey söylemez.
Ya dışarıda dış, dışarıda kala kala yapran, yıpranmış bu. Bu sopa yıpranmış.
Yani <clears throat> ben buradaki olaylara karışmam. Ben yolculuktan sorumluyum. Beni buradaki olaylara da karıştırmayın, olur mu? Bir şeyler yapacaksınız.
Olur olur ama
Ben görmek istemiyorum. Bu olaya dahil de olmak istemiyorum.
Ya ben bir şey diyeyim mi size? Burada bir şey çalmayın bence.
anladım.
Ben hırsızlık da yapmam zaten.
Doğru diyorsun.
Baksana. Elin yüzün açık geldim buradaki kameraya selam veriyorsun.
Al al. Aldık oltayı.
Al abi attım bütün parayı.
Ya biz gideceğiz derken akşam oldu.
Bu Jax kardeşim nerede?
Vallahi Jax de yok.
Sen taşıyabiliyor musun? Sen taşıyabiliyor musun?
Maalesef. Ceplerim çok dolu.
Ver benim çantama koyayım da. Ben de çok ağırım ya.
Evladım konuşmayacaksın, ağzını niye açıyorsun ya? Kulağım sağır oldu.
Hadi gidelim hadi.
Nerede bu adam? Birlikte gidelim işte, geldik geri dönelim.
Abi adam bizi sattı herhalde.
Yok adam içeride uyuyakaldı gibi.
Bilmiyorum ki Jax nereye gitti.
Bence gidelim. Hazır gece kalmadan daha da soğur. Koşalım kuzeye doğru.
Ya bir telsizden ulaşın. Sorun telsizi ve yok mu sizde telsizi?
Almayı unuttum ya.
Yok vallahi dedi.
İçeride yatıyor bence o.
Bir içeriye baksana hemen. Dik.
Yeme yeme, ben sana yemek vereyim.
Dik bir içeriye bakar mısın? İçeride mi? Son bir kez.
Bakayım bakayım.
Onlar telsizdeler bu arada. Biz telsizde değiliz. Telsize girmişler.
Jax'i bulamadım dedi. Sanırım yok. Gitmiş.
Gençler hadi gidelim ya. Çok gece kalmayalım.
Ya biz geri dönelim. Zaten bir iş yaptı da yoktu.
Evet.
Yolu biliyor musun dedi.
Çok iyi bildim söylenemez.
Hayırlısı artık.
Ya istersen Tüccar Birliği'nin orada bekleyelim. Dükkanda kalalım.
Zombi geliyor kuzeyde.
Sabah çıkalım yola istiyorsanız.
Şunu vuralım, şunu şunu indirin.
Öldürün bakayım, öldürün. Vurun zombiye, vurun. Birbirinize vurmayın, durun, birbirinize vurmayın.
Amına koydum. Bir tane daha geliyor.
Ben alırım, ben alırım, ben alırım.
Bence durun, burada geceyi geçirip sabah gidelim.
Bir tane daha geliyor.
Hem sen hastasın, iyileşirsin.
Bence de öyle olacak gibi.
Ben alırım, ben alırım onu.
Doğru diyorsun. İçeride mi kalsak?
İçeride kalabiliriz.
Hadi dönelim dönelim. Çok şey, dışarı tehlikeli.
Orada di- dinlenme odasına sabaha kadar dinlenelim, sen de iyileşirsin.
Bu akşam da rakat makat bir şeyler telsizden geçmişlerdi. Onu kaçıracağız.
Ne rakatı ya? Ne makatı?
Ne bileyim, rakata makata bir şeyler bir şeyler yazıyor. Dede sana bir soru soracağım.
He, ne soracaksın?
Ölümden önce hayata inanır mısın?
Ölümden önce hayat mı, ölümden sonra mı hayat?
Ölümden önce.
Ya ölmeden önce yaşıyoruz işte.
Hop sakin.
Kimsiniz?
Sakin ol şampiyon. Elindeki katanayı indir aşağı.
Bak eli... Dur.
Ne oluyor lan?
Tamam.
Yaklaşma.
Sakin. Ben, ben pes ettim.
Yaklaşma. Yaklaşma.
Ben pes ettim.
Adını söyle. Adını söyle.
Carlo.
Tamam. Seni tanıyorum Carlo. Tamam. Bu yanındakiler kim?
Saz arkadaşlarıyız.
Yanındakiler kim?
Arkadaş, arkadaşlarım, arkadaşlarım.
Nerede yaşıyorlar? Nerede yaşıyorlar?
Hepimiz üç evlerdeyiz.
Ha tamam oğlum, siz tanıdıksınız o zaman.
Hepimiz üç evler.
Tamam. Pardon. Çok özür diliyorum. Çok özür diliyorum.
Sen Jax'i tanıyor musun Jax'i?
Abi yapı- yapılır mı böyle şey?
Ha ben Jackie ya. Ben Jackie Jackie.
Evladım senin adın neydi?
Jackie ben.
Ne, ben Chester.
Jackie. Siz kimdiniz dayı? Ha Chester dayı.
Ben Chester evladım.
Dayı bunlar çok hasta olmuş galiba, öksürüyorlar, aksırıyorlar, bir
Ne?
Evet evet ben içeri gireceğim.
şey yapıyorlar. Girin içeri gir. İçeri gir.
He.
Dayı bunları sen mi götürdün okula?
Jackson'ın bir çocuk getirdi de bizi buraya. Jackson'ın bir çocuk para aldı bunlardan buraya getirdi.
Sağ ol Jackie.
Ha tamam dayı ya, önemli değil, geçsinler içeri. Ben sizi şey zannettim, hırsız zannettim amına koyayım.
Ne, bunlar da yolda hasta oldular işte.
Burada beni soydular daha önce.
Vay yavşaklar, seni mi soydular?
Beni soydular.
Sen trader mısın Jackie?
Nasıl yani? Benim ismim Jackie de.
Bura,
Ha ne oldu? Nasıl trader derken?
buranın sahibi sen misin?
Yok yok, ben üç evlerde yaşıyorum sizin gibi bir insanım ben de.
Sen, sen, aa, sen de mi evlerde yaşıyorsun?
Aa süper. Süper süper.
Ha aynen aynen.
Ha, Jax'i tanıyor musun sen?
Jax'i tanıyorum, bizim evde kalıyor.
Ha, oğlum aynı evde yaşıyor musunuz lan?
Severim kendisini.
Lan niye düşündün o kadar?
Ha, şey ya, e, ne bileyim bir an böyle bir sorun yaşadınız falan zannettim de genelde sorun çıkartan bir tip, o yüzden söyledim.
Ha, bunu arkadaşlardan para aldı da evlat, bu çocuklardan.
Ha, ya bir şey söyleyeyim mi?
Getirdi buraya kadar, sonra kayboldu.
Senin ismin neydi? Dayı senin ismin neydi senin dayı?
Chester, ben Chester.
Söyle bir. Chester dayı, şimdi şöyle bir şey var. Beni sakın yanlış anlama. İngiltere'nin nasıl bir özelliğe sahip olduğunu biliyor musun?
Ha, biliyorum. Saman altından su yürütüyorlar.
Yani yani kısmen öyle bir insan yani. Saman altı, sömürgecilik, hani bunların hepsi var. Yani nedense aynı insanda var. Bir şeyler de var ya dayı. Şöyle bir sigara yakayım da. Oh, çok darlandım.
Yak yak.
Rahatsız olmuyorsunuz değil mi sigaradan gençler?
Lan oğlum sigara yakanı gördüm de.
Yok, keyfine bak.
Kahve makinesinde sigara yakanı ilk defa görüyorum ya.
Chester dayı ayıp olmuyor değil mi? Dayı, Chester dayı ya ayıp ediyorsun ya. Y- Ayıp olmuyor değil mi sana bak sigara yakıyorum ama karşında.
Yok yok, ben de içiyorum, çok severim.
Ben büyüklerimin yanında sigara içmem. Ha tamam dayı o zaman ya söylesene başta.
Çok severim. Çok iyi, sen de içiyorsan çok iyi.
Ha ben içerim. Ben motorla geldim buraya var ya bir haftadır falan buradayım herhalde.
Ha, burada mı kalıyorsun?
Yok burada kalmıyorum döneceğim. Ama bazı işlerim vardı onları halletmem gerekiyordu dayı.
Ha, iyi iyi iyi.
Evet birkaç görüşme gerçekleştirdim.
Ben de.
Onun devamında ucuz yollu bandaj ayarladım. Yani burada bandaj galiba yirmi dolara falan satılıyor. Ben on dolara satıyorum ve yaraları daha çabuk iyileştirdiği söyleniyor bu.
Öyle miymiş?
Aynen on dolara satıyorum. Alacak var mı? Arkadaşlar hop. on dolara bandaj satıyorum.
Aa, yeni soyulduk, kusura bakma.
Soydunuz mu?
<laughs>
Kim soydu?
Hayatımızın tokadını yedik ya.
İki tane olta aldılar, paraları bitti lan.
Dayı olur öyle şeyler ya. Olur öyle şeyler ya. Siz takmayın kafaya.
Bak yolda gelirken şey buldum, sopa buldum, nasıl? Baston.
Dur şu bacağımdaki şeyi bandajı değiştireyim de bir sene dayı. Ya şunun dikişini de sökeyim ben.
Ben şuraya bir tuvaletimi etmeye gideyim.
Ee, ben geliyorum birazdan. Siz takılın ya rahatınıza bakın.
Şuraya tuvaletimizi yapalım.
Ben dışarıyı gözlüyorum.
Allah razı olsun.
Güzel güzel güzel. Dayı yavaş dayı. Eyvah eyvah.
Ee, bıraktım çocuğu buraya.
O çocuğu
Bir haftada
Şöyle.
okula yazdırırız.
tutuyormuşsun dayı sen de.
O çocuğu okula yazdırırız dayı ya.
Ellerimi de yakayım şöyle. Ah. Tamam, içeriye bir süre girmeyin. <laughs>
Hayırlı olsun dayı.
Ya. Ya şöyle de otur.
Ne yap? Dersleri kaç?
<laughs> <laughs> Konuşamıyorum.
Kaça gidiyor senin oğlan?
<laughs>
Maşallah dayıma bak be.
Ya.
Dayı e, ben de altmış iki yaşına gelince böyle sıçabilecek miyim?
Ya ben girme dedim sana, hemen de girdim bak. İlkokul ikiye gidiyor.
Öf dayı öf ne koktu be burası. Dayı camma açın bir şey.
Ben şu şey tuvalet müsait mi? Bir şu kılıcımı bir temizleyeyim ya.
Müsait müsait. Ama bir beş dakika bekleyin.
Ya bir süre girmesen iyi olur.
Yok yok sıkıntı yok ya.
Kötü koku seviyor demek ki.
Abi arkandan kapıyı kapa ya.
Nasıl nasıl bir şey olmaz?
Kokuyor ya.
Arkadaşlar nasıl bir şey olmaz? Ta burnuma geldi ya. Kapat kapat.
Bende maske var ya, o kadar şey yapmıyorum.
İç, içeride çocuk oldu yürüyor. Sen diyorsun kokmaz.
Hmm. Ya maske takıyorum ya.
Ya bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Çocuk da ya, altın. Ya ben ne bileyim kokuyor mu kokmuyor mu anlamıyorum da. Rahatsız oluyorsanız söyleseniz keşke en başta.
Ya kılıçın güzelmiş bu arada.
Ya aynen. Nasıl? Çok fena bir şey ya. Var ya bir sallıyorum bunu.
Of süper.
Üf, baksana siz şunun var ya. Üf.
Lan onu satayım, baksana bak, tu havayı kesiyor lan.
Ee, senin adın neydi dayı? Ben yine unuttum ya onu. Bende eksiklik var da.
Lan oğlum sen ne eksikliği varmış.
Ya ben öyle bir birazcık sıkıntı yaşıyorum ya. Dayı neydi adın ya?
<laughs>
Ben unuttum yine onu.
Ben, ben Chester Chester.
Ha Chester dayı. Sen ne yapıyorsun bu çocuklarla ya?
Evet evet ben Chester.
Böyle gençleri almışsın yanına geziyorsun meziyorsun. Hayırdır sen ne ayak ya?
Ya ben böyle gezmeye geldim, etrafa bakıyorum böyle.
Ya.
Neyse güzel yani, ne oldu ki?
Nasıl ya?
Nasıl nasıl?
Ne bileyim böyle bir, bir değişik bir insana benziyorsun sen ya.
Tabii canım, benden iyisi yok.
Harbi mi? Sen ne yapıyorsun?
Tabii. Benden iyi çiftçi bulamazsın bu diyarda.
Ya.
Ben doğduğumda toprağa düşmüşüm, doğduğumda.
Var mı hatun matun? Hatun matun var mı senin böyle bir?
Dağıtın önceden oluyordu birkaç tane.
Ee, şimdi erkek götü ayağı diyorsun
Ne
Yani
yani amına koyayım.
amına koyayım içeri ne oluyor orada?
şimdi yani şimdi yani bulabildiğimize.
Nasıl yani? Benim kafam çok karıştı dayı. Bizi mi sikeceksin abi ayağı göt ayağı ha?
<laughs> Aa, kopuyorum. <laughs> Ay. Şimdi dayı geldi. <laughs>
Evet.
Yağlı yağlı.
Dayı aman, dayı aman, dayı aman. O cümleyi bitirme dayı. Sıkıntıya gireriz bak burada, yaşlı başlı adamsın.
Ha.
Konuşamıyorum gülmekten.
Şimdi dayı yanlış anlama da yani öyle bir sorayım dedim hani kendi güvenliğim açısından ne olacağını bilelim, anladın mı?
Ay.
Abi sen bize ne demek istiyorsun ya?
Doğru doğru.
Şimdi biz dayının yanındayız diye biz göt mü veriyoruz yani?
Yok yok ondan değil yani hani çizdirirsiniz mizdirirsiniz.
Aman abi öyle bir şey düşünme.
Yok yok.
Abi
Senin adın neydi? Sen onu bir
Ay.
dik.
indir ilk önce. Onu bir ince önce bir indir onu.
Abi sen çekmişsin emaneti, kendimi savunmasız hissediyorum. Kılıçla mılıçla duruyorsun yanımızda. Zombi değiliz kardeşim biz.
Yani
Ya şimdi dayı geldi bizi yağlı yağlı.
kılıca sen onu mu çekeceksin yani? Ne istiyorsun yani?
Hayır hayır dayı dayı aman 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 dayı bak başımız belaya girer burada akşam akşam.
Senin adın neydi ya? Siyah, siyah şörtlü. Neydi senin adın ya?
Ne yapacaksın abi adamı? Polise mi vereceksin kardeş?
Ya merak ettim tanışalım. Ya ne polisi?
Hey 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 hey
Polis
Ya
hey hey hey.
durumu kaldı mı
oğlum polis molis mi var, ne
He, ben de polisim.
söylesin
yapıyorsunuz lan? Oturun oturunuz nerede?
Polis durumu kaldı mı ya? Merak ettim tanışalım. Aynı mahallenin çocuklarıyız diyebiliriz ya.
Ha, aynı mahallenin adamlarısınız ha.
Değiliz birader.
İyi, iyi geçin lan. Baksana böyle.
Aynen aynen çok doğru diyorsun ya. Chester Bey çok özür dileriz ya.
Adam bize geldi bak burayı gösterdi. Birkaç gündür burada kalıyormuş. Sorduğum da demek ki. Konuşacak adam arıyor baksana.
Evet evet. Çok dellendim. Beni burada çok dellendirdiler dayı.
Ya burada kimse konuşacak kimse yok burada.
Dayı bu adam kafayı yemiş kafayı. Kafayı yemiş bu adam.
Ya kimin kafası düzgün onu söyle.
Ne yapalım ya?
Bizim düzgün dayı.
Ne yapalım? Bir haftadır dediğim gibi burada kalıyorum ben ya. Bir hafta olacak. Üç gün sonra bir hafta olacak. Kaç gün geçti buradan geldiğimden beri?
Ha, sa- sabah birlikte gidelim istersen ha, ne diyorsun?
Ben motorla geldim dayı. Motorla döneceğim. Siz gittikten sonra ben yola çıkarım. Zom yani şöyle söyleyeyim.
Ha.
Sese çok zombi geliyor. Ben sizin üstünüze zombi salmak istemem. Aynı yerde yaşıyoruz sonuç olarak.
Doğru diyorsun doğru.
Yarın öbür gün yüz yüze bakacağız. Ayıp olmaz mı yani bu adamlara?
Çok doğru çok doğru. Birisi mi geldi ne yaptı ya? Kapı sesleri geliyor.
Sizin isimler neydi ya? Tanışalım, arkadaşlık kuralım, ticaret yapalım belki.
Merhaba, ben Doktor Severt.
Var mı öyle? Aa, oo doktor musunuz bayım? Çok memnun oldum ya.
Evet.
Çok memnun oldum Sevat Bey.
Okumuş adamın hali bir başka ya.
Ben de memnun oldum. Evet evet. Çok memnun oldum ya. Nasılsınız doktorum?
Ben de memnun oldum. Çok sağ olun. Teşekkür ederim. Fakat çok konuşmayı sevmiyorum. Kusura bakmayın.
Ha, tamam tamam doktor bey. Ee, bir rahatsızlığım olduğu zaman size geleyim.
Tabii tabii her zaman gelebilirsiniz.
Kelin
Tabii ki de tabii ki de.
Aristokrat
ilacı olsa önce kendine sürerdi abi. Adam hapşırıp duruyor, görmüyor musun?
yani zaten bu terzi ve kellik hikayesi.
Ha,
Ya, doktor ama bünyesi çok zayıf.
hadi ya. Öyle mi diyorsun?
Sürekli hasta oluyor.
Yapacak bir şey yok. Hastalık hastasıyım ben. O yüzden doktor oldum.
Hmm, Sizin isminiz neydi bayım? Yerde oturan bayım. Var mı bir isminiz bir şeyiniz?
Şöyle tanışalım. Bir yirmilik zar atalım önce.
Ne için?
Kumar için Jackie, kumar
Bakalım tanışabiliyor musun?
Kumar, kumar.
için Jackie.
Ne kadarına kumar?
Ya kumarbaz adam oldu çıktı ya.
Ben elli dolar, elli dolar altı oynamıyorum.
beş beş dolar. beş dolar attım.
beş dolar mı? Ben o kadar küçük paraları oynamıyorum ya.
Attım zaten. Bizim için büyük para Jackie. Bizim için büyük şu anda.
Oo, kimine göre büyük, kimine göre küçük.
Senin için senin için büyük paraysa o zaman şöyle ben sana vereyim. Al bakalım.
Kazandı ya, kumarını da kazandı.
Zarını alalım, zarını.
Zarımı atmıyorum.
Ben Carlo.
Ben direkt çekiliyorum. Memnun oldum Carlo.
Allah razı.
İyi bir insana benziyorsun.
Hangimiz kötüyüz ki?
Yani burada uyuşturucu ta- ka- şeyleri var, tacirleri var,
Ben söyleyeyim mi?
Ya öyle miymiş?
katiller var, hırsızlar var. Tabii ki de Chester dayı.
Vay, vay orospu çocukları.
Sen ne zannediyorsun ya?
Vay puşlar.
Evet evet, Jack isminde bir arkadaş bizi uyandırdı. Gözlerimizi açtık. Yani diğerlerine dikkat etmenizi öneriyorum size.
E, ben de gördüm.
Sen ismini söylemedin ama senin ismin neydi?
Üç evlere gittim de burada hep hırsız var diyorlardı.
Evet, evet.
Benim ismim Dick.
Dick, memnun oldum. Ee, bu arada benim ismim Jackie.
Ben de memnun oldum Jackie.
Aha.
Yani hayata karşı dimdik duran bir çocuk.
Tanıştığımıza sevindim.
Evet evet.
Evet evet.
A- arkadaşlar. Yere bir dünya yemek bırakıyorum. Acıkan varsa yiyebilir.
Oo, güzel böğürtlenler.
Neredeyse stale olacaklar. O yüzden yeseniz iyi olur.
Ben geliyorum birazdan. Giderken bana haber vermeyi unutmayın. Kapının diğer tarafında olacağım.
Tamamdır Jackie, görüşürüz.
Çıkarken çığlık atarız. Evet. Dayı. Nerede kalmıştık?
E, nerede kalmıştık?
Ölümden önce hayata inanır mısın?
Ölümden önce hayata inanıyorum işte, yaşıyoruz.
Ölümden daha önceki hayata inanır mısın?
Ya yaşamadan önceki hayatımın ne diyorsun sen?
Şu an hepimiz öldük. Şu an hepimiz öldük zaten. Zombi virüsünden öncesini söylüyorum.
Yo ben yaşadım.
İnanır mıydın?
Çok güzel.
Ben hiç inanamadım o hayata.
Sen hiç yaşayamadın mı hayatını?
Ben hiç yaşayamadım. Tam böyle gençliğimi yaşayacağım dedim. Anasını sikeyim böyle virüsün.
Ya hiç deme ya, çok kötü olmuş.
Yapacak bir şey yok dayıcım.
Bakalım o zaman sen sabaha kadar burada dinlen. Sabah olunca yola çıkarız.
Öyle olacak gibi. Bir de ben şu Vedat'la Cevdet'in ağzına sıçayım geleyim.
Ben dışarıda birazcık hava alıp geliyorum.
Çık seni lanet olası şeytan çık.
Tuvalete girince... <laughs> Evet, burada bir keseyim arkadaşlar, sabah devam ederiz.